Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda satış danışmanınız Niyazi ben. Yine bir son dakika güncellemesiyle, son dakika haberiyle diyelim otomotiv sektöründe aslında beklenen bir düzenleme yayınlandı bu arada. Bu düzenlemenin içeriği nedir? Bununla alakalı şu anda hani detaylı bir bilgi vermemiz söz konusu değil. Çünkü bir tablo yayınlandı ve yürürlüğe girmiş durumda bugün itibariyle, an itibariyle diyelim. Gece saatlerinde resmi gazete yayınlandı. Tabloya baktığımız zaman aslında biraz karışık bir tablo ama yeni Ö T V baremleri oluştu. Öncelikle bu bilgiyi paylaşalım. Peki olumlu mu olumsuz mu? Bazı modellerde bir nebze olumlu, bazı modellerde olumsuz bir tablo var diyebiliriz. Yani Ö T V artışı var bazı modellerde, bazı modellerde kısmen çok cüzi bir miktarda Ö T V düşüşü e, olacaktır. Bunlar da tabii motor hacmine göre, hani detay olarak şöyle bilgi verelim. Aracın motor hacmine göre, çıplak fiyatına göre, yani vergisiz fiyatına göre bir matrah güncellemesi var. Sadece benzinli motorlar, yani içten yanmalı motorlar da ayrı, hibrit arabalar da ayrı, K V A güçlerine göre, yine aracın Türkiye'ye giriş rakamına göre, vergisiz rakamına göre, sadece elektrikli arabalarda da özellikle yine elektrikli motor gücüne göre ve matrah fiyatına göre, yani Türkiye'ye giriş fiyatına göre güncellemeler yapıldı. Bunlar da tabii ki markaların liste fiyatlarına yansıyacak ve detaylarını da önümüzdeki günlerde kanalımızda paylaşıyor olacağız. Yani hangi modeller ne kadar etkilendi, hangi modellerde dediğimiz gibi kısmen düşüş oldu, hangi modellerde yükselme oldu, bunları açıklıyor olacağız ki bu noktada da kanalımızı takip etmeyi unutmayın ki otomotiv sektöründe her dönem olduğu gibi yine doğru bilgileri sıcağı sıcağına sizlere kanalımız aracılığıyla aktardığımızda hatırlatalım. Peki bu Ö T V güncellemesi e, otomotiv sektörüne nasıl yansıyacak? Onunla ilgili kısaca kendi e, yorumumuzu yapalım. Bu noktada tabii hani markamıza baktığımız zaman aslında bu tabloya uyarladığımızda çok böyle bizi etkileyecek bir durum yok gibi ama sadece elektrikli arabalarla ilgili biraz vergiler yukarı geliyor gibi anlaşılıyor tabloya baktığımız zaman ki bu da biraz rekabeti kızıştıracak gibi gösteriyor. Çünkü sadece elektrikli arabaların vergi oranları Honda'daki modellere göre veya sadece içten yanmalı elektrik desteği olmayan arabalara göre vergi oranları daha düşük olduğu için onların vergileri de biraz yukarıya geliyor. Bu noktada da genel olarak baktığımızda araçların satış fiyatları birbirine yaklaşmaya başladı. Bu noktada tabii ki bakacağız önümüzdeki günlerde. Sadece elektrikli arabaların bir cazibesi olacak mı satış fiyatlarında? Yoksa hibrit arabalarla kıyasladığımız zaman satış fiyatları hibrit arabaların daha mı rekabetçi olacak? Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz diyelim. En azından buradan kendi yorumumuzu da paylaşmış olalım. E, bu noktada da videomuzu sonlandıralım. Dediğimiz gibi bu tablo ile ilgili güncel bilgileri, detayları yine kanalımızdan aktarıyor olacağız. O yüzden kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirim butonunu da açmayı unutmayın diyelim. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın ve kamerle kalın.